Hoş geldiniz. İşte burası Tamer Mobilya. Ee, burada AKCAKIŞLA'da günlük işte üç kanepe, dört kanepe tamir etme imkanlarımız var. İşte halkımızın yani eski kanepeleri, eski koltuk takımlarını yenileyip tekrar Akçakışla'mıza veriyoruz.
Sizi tanıyalım.
Ben Niyazi Tamer. Ee, ben doksan dörtte e, Kayseri'de İpek Mobilya'da iki sene çıraklığım geç, geçti. Oradan sonra Samsun'a gittim. dört sene İran'da çalıştım. İran'dan sonra Akçakışla'ya böyle bir dükkan açtım. Artık tamirden sonra böyle bir yeni şeyimiz var. Kendi yani şirketimizin yaptığı, iş yerimizin yaptığı kendi model kanepemiz. Böylece Akçakışla'ya veriyoruz.
Nasıl, müşterileriniz nasıl?
Normal iyi yani Allah'a şükür. İyi gidiyor.
Bütün yıl işiniz oluyor mu?
Oluyor. Hiç duruşu yok.
Tabii herkesi en çok ilgilendiren şey fiyatlarınız nasıl?
Ee, çok uygun. Bayağı uygun yani. Piyasaya göre çok düşük.
Diyelim sizi biri aradı, bir eski kanepe var. Ne yapıyorsunuz ondan sonra?
İlk önce kanepesine bakıyorum. Kaç metre kumaş gider, malzemesi nedir?